Dur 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 amcaoğlu. Arkanda kaçak.
Bacanın üstünde, arkanda.
Kalabalığa gelmez ki.
Ya kimi şeyde.
Bacanın
Gördüm bacanın üstünde ne? Tam güneşin dibinde arkadaşlar baska var. <laughs>
Az önce ke dolapçı mı orada?
Gelir o şimdi. Biz dolapçı indirmeye çalışıyorduk. Baska geldi bacaya kondu ama çatı baya bir kalabalık.
Baska ne ya?
He? Mavi mavi. Hareketleniyor. Güneşten görünmüyor ki. Tuncay anca geliyor.
Hadi yukarı git bari.
Bu kalabalıkta yakalarsak var ya rekor olur ha.
Abi bizi niye çekiyorsun? Kuşu çek.
Oğlum güneşten görünmüyor ki kuş.
Daha git.
Aa kalktı.
Saldı, tamam bırak. Saldı. Dedim abi ya.
Bugün çatımız çok kalabalık. Tam tersine inmeyen kaçak kalabalığın ortasına indi.
Şey,
Kamerayı çevirsem de göremeyecektiniz çünkü güneşten görünmüyor.
Arkaya mı kondu?
kaçak gelsin diye okudum.
Arkaya kondu diyor Murat.
Abi yok, okutmamız işe yaradı ha.
Çatıya mı konmuş?
Tutmanız mı?
Ha burayı okuttuk ya Kemal.
Aa bak kalktı.
Kuş kaldı.
Kuş kaldır.
O tarafa gitti.
Aa budur oğlum çatı.
Aa bak burada hala.
Evet, dolanıyor burada. Bakalım akşam akşam action olacak mı?
Ha geliyor amcaoğlu.
Evet geldi geldi.
Rengi de güzelmiş lan.
Ahmet burada.
Koyu lan.
Bu aç bu Ahmet.
Güzel la şey. Ahmet dur dur, o kuş kendi gelecek. Kuş güzel lan.
Girer Ahmet.
Bayramlık kırıklardan lan.
Aç bu aç. Ani hareket etmeyin, bir şey olmaz.
Güzel kuş amcaoğlu güzel.
Hemen kepçeli.
Ne kepçe güzel. Kepçe
Şşt, yanlış yere gidiyorsun.
Bak şey Kerim abi. Harbi kepçe. Bu tarafı var ya. Harbi
Bak seni meşhur yapacağız meşhur. Seni meşhur yapacağız hadi. Geç içeri.
Dur lan.
Değil mi?
Eymen kaçak var Eymen.
Kaçak var oğlum. Öyle de ki çocuk bilsin.
Aha beyaz işi bozdu.
Dur şu mavi kafası beyaz olan kuşu da açalım.
Kısa bir ara veriyoruz. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Like atın, like atın.
Kepçeyle de kuş girecek zaten alt kümese ya.
Girecek ama rahatsız ediyorlar.
Oğlum kepçe ürkür, ürker lan. Bak ha.
Yem at onu.
Dışarıya bakıyor. Evet bakalım baskıyı alabilecek miyiz?
Bak orada tek kaldı.
Akşam pazarı. Kuş aç ama.
Yetmiş Tuncay'ı karşılamış getirmiş.
Getir lan onu, sol tarafı bizim Taner.
Evet. Akşam pazarı böyle oldu.
Şuraya verin, şuraya.
Güzel bir baska indi. <clears throat> Çatı.
Aa kaçtı.
Üçkağıtçı beni kandırıyor.
Ne alaka?
Aa şu kim? Şuradan mı kaçak?
İkinci kaç abi?
Ahmet abi.
Çatı muhteşem kalabalık.
Evet abi, evet. Yorumlarını alalım.
Ama baskayı da yakaladık. Evet Serhat Reis.
Yunus dedi ya, alıyor ilk gözlerine bakıyor.
Evet bir bak bakayım.
Ha, ezberledik ya.
Serbest bırak, doğal davran. İçinde ne geliyor söyle bak.
Oo kafaya bak. İkiye bir dediğim gibi değil mi?
ikiye üç.
Serhat çok beğendi kuşu.
Beğendi mi?
Kır- kırmızı kalemle baksana abi.
Çok beğendim. Terbiyesiz adam ya. Kuş şöyle duruyor, diyor ki bu taraftan kuşun harbiden kesmesi güzel diye.
Sol tarafı güzel, sağ tarafı değil.
Eee ne yapacaksın diyor.
Kuş geliyor, kuş geliyor.
Ah. Hırsız Tuncay geldi.
Merhaba Tuncay geldi. Tıraş olmuş. Saatler olsun Tuncay Paşa.
Babaanne sen hoş geldin, payı takladan gitti.
Hadi babaanneye git.
Gel hele.
Geliyor.
Babaannesi şurada kuş yorumlayacağız. Bir dur. Özel adam videomuzu
Olurum sana.
Bak kuşu çalmış
hiç ettin ya.
Yeni yakaladık oğlum.
kuşu.
Yeni yeni yakaladık.
Başka yerden çalmış. İşte yakalayarak bak çalmış, havadan tutmuş çalmış.
Oğlum kedi bir kere kuşuzu boğdu.
Evet.
Ya ne?
Bahçede. Kedi habere bir kuşu yakaladı, orada hayvanı boğdu.
Ne zaman?
Lan bacım bağırsaydın ya be.
E, bağırdı.
Kedi bağırmayla bırakır mı?
Nerede bağırdın? Yedi ya bizim o mavi Mardin'i yedi.
Tamam da bağırmayla kedi bırakır mı?
Ne renkli bacı?
Vallahi böyle kuyruğundan gördüm. Ağza testeledi hayvanı, kovaladı, yakaladı.
Katiller.
Ha?
He.
Ocağı kör olmuyor kedinin.
Dün müydü dedi?
Yok yok da şey.
Kırmızılık var ha.
Karabaş.
Annem dün diyorsa
Karabaş.
Ya ben kediye bir
on gün önce.
Ne dönü la geçenki mavi bu şekilde mavi işte.
dokunuyorum kaçıyor. Ben böyle yapıyorum kaçıyor. O zaman ben kovalarım.
Dün mü dedi evet.
Ya dün annem burada mı?
Bacım adama.
Gel Ali ben Tuncay.
Vallahi billahi ya dur ya.
Annem dün diyorsa bir hafta
Hadi bak.
İnşallah Şükrü'ye hediye edeceğiz.
önce diyor.
Güzel kuş.
Şükriye. Neden Şükriye?
Ama yeni banttan açmışlar zaten kuşu.
Yani açmış ki kaçırmış.
Ya batla.
Markası var mı?
Yok.
Marka yok.
Marka olsaydı bir arar action yapardık.
Bizim markalı kuşlarımız gider. Kimse alamaz. Bize de hep markasız kuşlar gelir.
Oğlum senin kuşların güzel diye vermiyorlar işte. Niye versin?
Ne güzel lan, benim kuşların hepsi onlarda kaldı.
Adam uğraşmıyordur. Adam demiştir şu kuşa bir de marka takmış. Marka kuştan pahalı.
O geldi günler
Bu Ali Tüntaş vardır ne utanmaz adam ya.
Sana böyle bir tane iğne yapacağım. İğne.
Nerede garga var? <laughs> Nerede garga var kuşlara marka takıyor ha.
<laughs> Ne? Marka daha değerli. <laughs> Kuşu salalım, markayı alalım.
Mezatta öyle diyorlar zaten. Çıkart markasını ben alayım diyor, kuşu havaya at diyor.
<laughs>
Ben ne yapayım lan?
Fuat şey ya.
Evet arkadaşlar.
Baba videoyu ne ara çektin sen?
Evet çektik, kaçak yakaladık. Sen yoktun. Şöyle dibime girmezsen sevinirim.
E ben ne yapayım, gelmemiş.
Şu huyundan vazgeç. Dibime girme.
Ben dibine girmiyorum ben.
Hadi hoşça kal sana.
Ben arkana gidiyorum.
Al kuşların içine bırak. Güzel kuş hediyemiz. Şükrü bundan güzel yavru alır, ben size
Dur bakayım burada.
İyi.
söyleyeyim.
Çoğaltalım. Evet Şükrü. Şimdi videoyu izleyince ağzın kulağına gelecek ha. Yani çakal. <laughs>
Önceden böyle kuşları bulamıyorduk ha.
He? Ne yapıyorsun?
Vallahi.
Evet arkadaşlar kısa günün <laughs>
Ne yapmış arabayı?
Taner alttaki kolluk açık ya bu taraf.
Robot oldu lan.
ya bir kapanış yapacağım bir susun ya. Evet yerine bıraktık. Şükrü arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Kapanışı sen yap Tuncay.
Bay bay arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, yorum yazın ve like atın. Hadi bay bay.
Arkadaşlar güvercinlere balık yağı veriyorlar. Daha önce güvercinlerine balık yağı verenler var mı? Martı sanki anasını satayım. Balık yağının ne işi var güvercine ya?
Ne alakası var?
Sularına balık balık atın bari. Ha, Murat'ın beleşçileri de geliyor. He gelin, beleşçiyem var. Yanına bir de kanki getirmiş. Oğlum senin kuşu herkes tanıyor lan. Dün arkadaş geldi Mertay. Dedi ki o kahverengi kuş vardı diyor. Karşı çatıdan geliyordu o arkadaşı falan.
Geldi mi?
<laughs> Dedim şu an kapalı. Yok o kapalıydı herhalde sizin kuşlar. <laughs> Murat'ın kırmızı kuşu. Ancak kanat çırpıyorsunuz. Bir halta yaramıyorsunuz.
Daha yavrular abisi.
Ya büyüklerini de gördük. Ali Bin yetiştirdiği kuşlar ne oluyor?
Bu, bunları Ali abi yetiştirmiyor işte.
Yetiştiriyor işte. Burada büyüyorlar.
Bu, bunları Taner yetiştiriyor.
Ha. O da onun çırağı.
O Ahmet abinin çırağı abi. Bak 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 gelişe bak. Hop.
Bir de taklataydı.
Bak bak. Daha yavru ha.
Ben anlamam. Benim için hepsi güvercin.
Aha martı gidiyor.
Martı kendine av arıyor.
Berat abi aradı mı? Gideceğim mi?
Senin kuşlara dalmasın.
Ne zaman?
Biraz önce dalmışsın buradaki dolapçı.
Tamam. Beni de aradı da beraber gidelim.
Tamam o zaman. Geliyor mu abi? Saat yedi oldu zaten.
Nereye?
Ka- Karpuzcunun orada takılırsın, Ömer abinin oraya gidersin sen. Eşya taşıtmayacağım.
Aa dur bak do do dolapçı kalktı.
Kandırıyor seni, kandırıyor.
Ya gel Alarmla mı uğraşacağız ya?
Dolapçı kalktı. Ali.